Deniz Zeyrek'in köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, TÜİK. Deneyimli gazeteci Alaattin Aktaş, son yılların en güzel işlerinden birini çıkardı. TÜİK'in iki bin yirmi iki enflasyon sepetindeki ürün fiyatlarını yine TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarına göre güncelledi. Çıkan sonuçları da okuyucularıyla paylaştı. Listede gerçeğe en yakın fiyat iki virgül beş lirayla yumurta fiyatı olmuştu. Alaattin Ağabey, yumurta dışında otuz dört liraya uzman doktor muayenesi, yüz on üç liraya zeytinyağı, beş bin sekiz yüz kırk beş liraya kira, yetmiş yedi liraya döner gibi gerçeği yansıtmayan, hatta uçuk diyebileceğimiz rakamlar bulmuştu. Bu yazı hak ettiği şekilde sansasyonel bir etki yarattı. İnsanlar, TÜİK'in rakamlarının gerçeği yansıtmadığını bir defa daha gördü. Konvansiyonel ve sosyal medyada TÜİK'e tepki yağdı. Alaattin Aktaş iyi gazetecilik yapar da tepkiler karşısında köşeye sıkışan TÜİK durur mu? TÜİK Başkanı Erhan Çetinkaya hemen harekete geçti. Kendisi Bilkent Endüstri Mühendisliğini yüzde yüz burslu okuyan, genius, genius dahi, biri. Bir gazeteci nasıl böyle genius bir adamın işine çomak sokar? Yandaş medyanın Ankara temsilcilerini önceki gün apar topar TÜİK'e davet etti. Sözcü dahi, soru sorma potansiyeli olan gazetecileri çağırmadı. Yine apar topar elli bir sayfalık bir sunum hazırlattırdı. O sunumu çağırdığı gazetecilere sundu. Arada da, normal yumurta yemediği, gezen tavuk yumurtası tercih ettiği, bilgisini gelen gazeteciler aracılığıyla yüce Türk milletiyle paylaştı. Objektif, bağımsız gazeteciler, Erhan Bey'in sunumuna gidemedi ama Erhan Bey'in sunumu bizlere ulaştı. Baştan sona inceleme fırsatı bulduk. İncelemez olaydık. Hepimiz şok olduk. Bırakın istatistik bilimini, Erhan Bey ve ekibi matematiği ağlatmıştı. İşte bir örnek. Ağırlıklı ortalama yerine aritmetik ortalama almalarını hadi bir kenara bırakalım. Liselere giriş sınavında, aşağıdaki işlemin sonucu nedir, diye sorulsa, iki Şubat otuz eşittir on dört ya da iki Şubat altmış eşittir yirmi dokuz diye yazan bir çocuk büyük ihtimalle sıfır çekerdi. Zira dört işlemin öncelikleriyle ilgili kurallar uygulandığında farklı sonuçlar çıkıyor. Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümüne yüzde yüz burslu girmiş bir kişinin milyonlara açıkladığı bir sunumda bu hatayı yapmasını nasıl izah edebiliriz ki? elli bir sayfada başka komik şeyler de var. Örneğin, Erhan Çetinkaya farkına varmadan çok büyük bir itirafta bulunuyor. İşte o itiraf. TÜİK açık açık diyor ki, iktidar on dört Mayıs iki bin yirmi üç günü yapılan seçimler nedeniyle doğalgaza sıfır fiyat uygulamasına gitti.
O da aylık enflasyonu sıfır nokta sıfır dört e düşürdü. TÜİK'in itirafları bununla da sınırlı değil. Merkez Bankası bir süre önce hükümete bir mektup yazıp, asgari ücreti artırmayın, enflasyonu artırır, uyarısında bulunmuştu. Birçok akademisyen, ekonomist ağız birliği edip, asgari ücretin enflasyondaki etkisi yüzde dört civarındadır, asgari ücrete ara zam yapılması enflasyonu artırmaz, açıklaması yaptı. Bu açıklamalar dezenformasyonla mücadele merkezi tarafından dahi yalanlandı. Şimdi gelin TÜİK'in ikinci itirafına bakalım.
Ne diyor?
İşçilik maliyetlerinin enflasyon üzerindeki etkisi ise yüzde dört virgül beş. Eee, bu durumda Merkez Bankası mektubunda yalan söylüyor. Hatta Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek asgari ücret artışının enflasyonu artıracağını söylerken de yalan söylüyor. Madem TÜİK'e göre asgari ücretin enflasyon üzerindeki etkisi bu kadar düşük, o zaman neden Temmuz'da ara zam yapılmıyor? Son bir nokta. Erhan Bey, kendisi gibi genius birinin anlattıklarını anlamayan biz cahiller daha iyi anlasın diye sunumundaki bazı yerlerde üçerli dikkat işareti kullanmış. İşte o cümleler. İşçilik maliyetlerinin enflasyon üzerindeki etkisi ise yüzde dört virgül beş. Bir sonraki ayın üçüncü gününde enflasyon açıklayan başka bir ülke yok. Tırnak işareti. Bu hesabı TÜİK web sitesindeki verilerden sizler de yapabilirdiniz. Şimdi ekonomi yönetimindeki bileşenlerin gerçek durumunu anladınız değil mi? Bu TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarına göre maaşlar, maaş artışları belirleniyor. Milyonlar doğru dürüst maaş zammı alamadığı gibi, gerçek enflasyon nedeniyle insanların alım gücü sürekli düşüyor, yoksulluk artıyor. Hadi hep beraber haykıralım. Yaşasın TÜİK. Deniz Zeyrek'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.